Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli kardeşlerim, burası Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en son nikahını almış olduğu Hazreti Meymune annemizin kabri şerifidir. Mekke-i Mükerreme'de gördüğünüz gibi otoban üzerinde bulunmaktadır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın nikahına kendisi girmek istemiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da annemizi nikahına almıştır. Asıl ismi Berre'dir. Fakat Resulullah Aleyhisselatü Vesselam annemizin ismini Meymune olarak değiştirmiştir. Bir defasında Mahmud Efendi Hazretleri Kaddesallahu aleyhi Aliye Hazretleri zuhuratta annemiz der ki Efendi Hazretlerine, oğlum Hatice'nin kabrine gidiyorsunuz. Hatice anneniz de ben anneniz değil miyim? Beni neden ziyaret etmeye gelmiyorsunuz der. Ve ondan sonra Mahmud Efendi Hazretleri her cemaat umresinde buraya gelir, annemizi ziyaret eder, Yasin-i Şerif okur ve annemizin ruhu şerifine hediye ederdi. Biz de inşallah Mahmud Efendi Hazretleri'nin yetiştirmiş olduğu değerli alimlerden oluşan Ömer hocamız, Muhammed Yelkenci hocamızın ziyaretine geldik. Kabri Şerif'in içerisini göstereceğim. Osmanlı zamanında burası bir türbe halindeydi. Şimdiki haline bakıyoruz inşallah.
Koru ve muhafaza eyle ya Rabbi.
Evet, şimdiki hali böyle.
Eyle ya Rabbi. Cenab-ı şerlerinden koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. Müptelalerinden şerlerinden sen cümle Müslümanların ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle ya Rabbi. Müslüman kardeşlerimizi, tarikat derslerimize sadık eyle ya Rabbi. Tarikatlarımızı tam ve güzel yapmayı bizlere muvaffak eyle ya Rabbi. Rabıta-i Şeriflerin hakikatine bizlere nail eyle. Zikrullah'ın hakikatine bizlere nail eyle. Murakabenin hakikatine bizlere nail eyle. Şeriatı ve tüm kusurlarımızı affeyle ya Rabbi. Tarikatın tüm kusurlarımızı affeyle.
Evet, değerli Ömer hocamızın da duasından bir kısmı. Mevla Teala ziyaretimizi kabul eylesin inşallah.